Fen kitabınız Satürn'e gaz devi diyorsa, hiç şaka yapmıyor. İşte nedeni. Satürn'ün yoğunluğu o kadar düşük ki, sudan bile hafif. Düşünsenize, küvetiniz yeterince büyük olsaydı, içinde yüzebilecek bir gezegen. Satürn çoğunlukla evrendeki en hafif elementler olan hidrojen ve helyumdan oluşuyor. Bu yüzden Dünya veya diğer kayalık gezegenler kadar yoğun değil. Ama hafifliği sizi yanıltmasın. Satürn devasa, büyüklükte sadece Jüpiter'den sonra ikinci sırada. Bu dev gaz topu, Dünya'dan doksan beş kat daha ağır. Bir dahaki sefere teleskopla Satürn'ü gördüğünüzde şunu hatırlayın: Güneş sistemimizin hafif sıkleti ama ağır abisi. Meraklı kalın ve gökyüzüne bakmaya devam edin. Denizlerin uzaylıları denince aklınıza ahtapotlar gelir mi hiç? Şimdi size ilginç bir bilgi vereceğim. Ahtapotların bir değil, iki değil, tam üç kalbi var. İki kalp solungaçlara kan pompalarken, üçüncü kalp de vücudun geri kalanına kan gönderiyor. Şimdi gelelim o mavi kana. Bizim kanımızdaki demir ona kırmızı rengini verirken, ahtapotların kanında bakır var. Bu bakır bazlı kana hemosiyanin deniyor ve oksijen taşıdığında maviye dönüyor. Çok havalı değil mi? Bu özellik, soğuk ve oksijeni az sularda hayatta kalmalarına yardımcı oluyor. Yani bir dahaki sefere bir ahtapot gördüğünüzde, üç kalbi ve mavi kanı olan, okyanusun en sıra dışı yaratıklarından biri olduğunu hatırlayın. Meraklı kalın millet. Kutup ayılarının solak olduğunu düşünüp hala tek boynuzlu atlara inanıyorsanız, sizin için birkaç eğlenceli gerçek var. Evet, kutup ayılarının solak olduğu fikri sadece bir efsane. Gerçekte, kutup ayıları avlanırken ve ayı işlerini yaparken iki patilerini de eşit olarak kullanırlar. Solak olduklarını kanıtlayacak hiçbir bilimsel kanıt yok. Peki, bu efsane nereden çıktı? Kimse tam olarak bilmiyor. Ama arkadaşlarınıza anlatmak için harika bir hikaye, değil mi? Gerçek şu ki, kutup ayıları da sizin ve benim gibi her iki ellerini de kullanabiliyor. Yani bir dahaki sefere, biri size kutup ayılarının solak olduğunu söylerse, güvenle, hayır bu sadece bir efsane diyebilirsiniz. Ve şimdi, paylaşabileceğiniz birkaç harika ayı gerçeğiniz var. Meraklı kalın millet. Hiç sonsuza kadar yaşamanın mümkün olup olmadığını düşündünüz mü? Belki de deniz anasına sormalıyız. Ölümsüz deniz anası olarak da bilinen Turritopsis dohrnii ile tanışın. Ölmek yerine, gençlik haline geri dönüp yaşam döngüsüne baştan başlayabiliyor. Ne zaman istersen hayatında sıfırlama tuşuna basabildiğini hayal et. Bilim insanları, yaşlanmanın sırlarını çözmek için bu inanılmaz yaratıkları inceliyorlar.
Acaba deniz anası bize sonsuza kadar nasıl yaşayacağımızı öğretebilir mi? Bunu zaman gösterecek. Meraklı kalın millet. Merhaba arkadaşlar. Duyduğunuza eminim. Oyunların geleceği geldi çattı. Hem de hiç olmadığı kadar gerçekçi. Her detayın canlı gibi olduğu bir dünyaya adım attığınızı düşünün. Red Dead Redemption iki ve The Last of Us Part gibi oyunlar, sanal gerçekliğin sınırlarını zorluyor. Nefes kesen manzaralardan, karakterlerin en ince duygularına kadar, bu oyunlar o kadar gerçek ki, piksellerden oluştuğunu unutabilirsiniz. Bir de Cyberpunk iki bin yetmiş yediden bahsetmiyorum bile. Bilim kurgu filmlerinden fırlamış neon ışıklarla dolu bir şehirde geziyor gibi hissediyorsunuz. Detaylara verilen önem inanılmaz. Eğer daha önce hiç yaşamadığınız bir oyun deneyimi arıyorsanız, bu oyunlar başka bir gerçekliğe açılan kapınız. Haydi oyuna başlayın ve kendinizi şaşırtmaya hazır olun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizi çok ilginç bir yolculuğa çıkaracağım. Dünyanın en tuhaf ülkelerinden biri olan Tuvalu'ya gidiyoruz. Peki Tuvalu nerede? Pasifik Okyanusu'nun ortasında minicik bir ada ülkesi. Nüfusu da bir o kadar minik, sadece on bir bin kişi. T V alan adı sayesinde Tuvalu milyonlarca dolar kazanıyor. Twitch kanalları, YouTube linkleri, hepsi Tuvalu'nun kasasını dolduruyor. Tuvalu'nun kendine ait bir para birimi bile yok. Avustralya doları kullanıyorlar. Sadece sekiz kilometrelik bir yol var. O yüzden en popüler ulaşım şekli bisiklet ya da yürüyüş. Tuvalu'nun bir başka ilginç özelliği de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olması. İklim değişikliği yüzünden deniz seviyeleri yükseliyor ve bu küçücük ülke sular altında kalabilir. Meraklılar için harika bir keşif, değil mi? Daha fazla ilginç bilgi için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Tarihteki en ilginç krallardan bazılarının tuhaf dünyasına dalmaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. İlk sırada Bavyera Kralı İtici Ludwig var. Bu adam peri masalı kaleleri inşa etti ancak akli dengesinin yerinde olmadığı ilan edildi. Sırada İngiltere Kralı Orton George var. Deli Kral George olarak bilinen bu kral hem Amerikan kolonilerini hem de aklını kaybetti. Şimdi de Korkunç Ivan'dan bahsedelim. Rusya'nın ilk çarı olarak lakabı her şeyi açıklıyor. Hatta öfke nöbeti sırasında kendi oğlunu bile öldürdü. Son olarak A B D'nin kendi kendini ilan etmiş imparatoru Norton Is var. Kendi para birimini bile çıkardı. İnsanlar ona gerçekten saygı duydu. Peki bu tuhaf krallardan hangisi sizin favoriniz? Aşağıya bir yorum bırakın ve abone olmayı unutmayın.
Fen kitabınız Satürn'e gaz devi diyorsa, hiç şaka yapmıyor. İşte nedeni.
Satürn'ün yoğunluğu o kadar düşük ki, sudan bile hafif. Düşünsenize, küvetiniz yeterince büyük olsaydı, içinde yüzebilecek bir gezegen. Satürn çoğunlukla evrendeki en hafif elementler olan hidrojen ve helyumdan oluşuyor. Bu yüzden Dünya veya diğer kayalık gezegenler kadar yoğun değil. Ama hafifliği sizi yanıltmasın. Satürn devasa, büyüklükte sadece Jüpiter'den sonra ikinci sırada. Bu dev gaz topu, Dünya'dan doksan beş kat daha ağır. Bir dahaki sefere teleskopla Satürn'ü gördüğünüzde şunu hatırlayın. Güneş sistemimizin hafif sıkleti ama ağır abisi. Meraklı kalın ve gökyüzüne bakmaya devam edin.